İyileşmiş, sadece ve sadece Pınar'ı Mümtaz Çakal korumak, Pınar akıl almaz servetinin hayırlı işlerde kullanılmasını sağlamak için İstanbul'a dönmüştü. Kaderin sillelerinden maymuna dönmüş bu zavallı yavrucaklar, yeni yuvalarına sığınmış, mesut olabilecekleri arzusuyla yeni yılı karşılamaya hazırlanıyorlardı. Ama hain kader aşağılık mayınlarını yeni yıla çoktan döşemiş, pusuya yatmış bu zavallı yavrucakların üzerine basmasını beklemekte. Sırf Türk filmi klişelerine güvenerek bu yavrucukunu, tertemiz sevdasını bir daha, bir daha sınamak için sabırsızca bekliyor.
Ah, hoş geldin sevgilim.
Sinirimden şimdi delireceğim. Yine anahtarlarımı unutmuşum ulen!
Celallendiğin şeye bak sevgilim. Mamafi kapının kırılması pek yerinde oldu. Birazdan bir sürü davetlimiz gelecek. Beni habire kapı açma derdinden kurtardın sevgilim. Olmasan bile beni bir sürü dertten kurtarıyorsun yaban. Sen bu dünyanın en süper kahramanısın. İftihar ediyorum seninle.
Ne yaparsam yapayım, beni sevmenin bir yolunu buluyorsun ya.
Ben bu dünyaya seni sevmeye geldim sevgilim.
Ben de seni. Gerisini söylememi bekleme benden. Zira bu konuda Memati ile aynı hassasiyeti paylaşıyorum. Sebebini bilmiyorum. Yapımda var.
Yapında emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler sevgilim. İftihar ediyorum yapınla biliyorsun yaban.
Ah, sen yok musun sen Pınar? Sen bir erkeğin negosunun başına gelebilecek en büyük felaketsin. Bayılıyorum sana ulen!
Sevgilim, yeni evimizde yeni yıl partisi vereceğiz öyle Mesut. Gerçi keşke biz de bütün dünya gibi dün akşam kutlasaydık yeni yıl. Olsun sevgilim.
Yeni yılı dün kutlayamazdım. Beni bilirsin Pınar. Eğer bir günü kutlayacaksam, dinimizde ya da tarihimizde yeri yoksa bu kalleş dünyayla aynı günde kutlamam. Kapitalist belirli gün ve haftalara biat etmem. Sırf sidir istiyorlar diye sevdiklerime hediye almam. Sevgililer günü falan sallamam.
Haklısın sevgilim. Bence de tüm dünya dün gece yanlış bir kutlama yaptı aşkım. Ya bugün, yeni yılın ilk günü bugün. Şenlikler bugün yapılmalı kuzum. Seni çok iyi. Lakin bu ağaca bir anlam veremedim sevgilim. Ne ağacı bu Allah sen?
Palamut.
Palamut mu? Balık ağacı ya. Canımız istediğinde balık yiyebileceğiz. Bayılırım palamuta.
Ne oldu yaban? Niçin öyle bakıyorsun sevgilim?
Söylediklerinde ciddi misin, değil misin? Yoksa yediğin tokatlardan nice kafayı mı yedin ona bakıyorum Pınar. Pınar, yavrum, balık veren ağaç olur mu hiç?
Onu bana değil gidip İsrailli bilim adamlarına soracaksın sevgilim. Bu sene haberlerde neler gördük. Gerçi gündem değişti ama biz kadınlar hala unutmadık. Bu konuda son derece kararlıyım yaban. Benim mutfağıma GDO'lu...
Aferin ulen! Nah be! Çok güzel konuştun ulen. Bir an yediğin tokatlardan nice beynin durdu sandım. Naptala döndün sandım Pınar. Öylesine korktum ki yavrum.
Aptal mı? Latife ediyorsun herhalde. Akıllı kadın erkeğinin yanında öyle olur olmadık yere akıllı davranmaz şaşkın.
Bir adım şöyle atar mısın Pınar?
Bu ne içindi sevgilim?
Bilmiyorum. Bir an bacak kadar boyunla benimle dalga mı geçiyorsun diye emin olamadım. Her ihtimale karşı önlemimi alayım dedim Pınar. Neyse, daha sonra bir ara ben zaman bir tokat eksik yersin, ödeşiriz yavrum. Bak bu palamut. Senin için aldım yavrum. İstediğin gibi süsleyebilirsin Pınar.
Peki sevgilim, senin istediğin gibi olacak. Bol naneli.
Bol naneli olan yayla çorbası Pınar. Palamut niye bol naneli olsun ulen?
Bilmiyorum sevgilim. Sen nasıl mutu kavurayım?
Ne kavurması ulen? Palamutu niye kavurasın Pınar? Süsleyesin diye getirdim. Bil.
Anlamıyorum yaban, palamut ağacı niçin süslenir anlayamıyorum. Anlıyor musun? Anlayamıyorum.
Dün yılbaşı çamı süsleyen bir kadın gördüm. O kadar mutluydu ki yavrum. Seni de benim anlamsız prensiplerim yüzünden bu zevkten mahrum etmek istemedim. İstediğin gibi süsleyebilirsin yavrum.
Ah sevgilim, öyle tatlısın ki. Demek bana mı alamadın, yeni yıl palamutu getirdin.
Evet, ben necnebiler gibi çam süslemem. Ne zaman onlar da bizim bayram adetlerimizi edinir, cadılar bayramında el öperler. Ne zaman ki düğünlerden önce kına gecesi yaparlar, belki o zaman yavrum. Bugünleri görmeden evime, ocağıma yabancı adet sokmam Pınar. İçine hediye konacak diye şömineye çorap asmam. Jingle bells söylemem!
Söyleme sevgilim, söyleme. Bizim kendimize ait bambaşka bir yılbaşımız olsun. Yeni yıl dün değil bugün olsun sevgilim. Ağacımız çam değil palamut olsun. Yeni yıl şarkımızda Jingle Bells değil, aman ormancı canım ben söylerim sevgilim. Aman orman.
Naman Pınar, naman.
Hiç lüzumu yok yavrum. Böyle güzel.
Aşk olsun yaban. Seni bu kadar iyi tanımasam sesimin gerçekten kötü olduğunu düşündüğünü zannedeceğim. Neyse aşkım, sen hazır mısın? Davetliler birazdan gelmeye başlarlar. Hepsi yılbaşını ikinci kez kutlayacakları için çok heyecanlılar.
Eğlenceye doymaz, dejenere, soysuz köpekler.
Ben de davetiyeye öyle yazdım zaten sevgilim. Kaç kişi gelecek çok merak ediyorum doğrusu.
Utanmazdır onlar. Hepsi birden gelirler, merak etme Pınar.
Evet sevgilim, ama senin tanıştırdıklarımdan hiçbirinin geleceğini sanmıyorum. Bunlar taze züppeler deli yaban.
Sen biz ölene kadar benimle aynı fikirde mi olacaksın Pınar?
Ya ne zannettin şaşkın? Sen bu dünyanın en haklı erkeğisin. Aynı fikirdeyim seninle.
Peki biz hangi ara kavga edeceğiz ulen?
Senin kavga çıkartmak için başkasına ihtiyacın mı var deli yaban?
Yalan söylüyorsun.
Yalan mı? Konu her ne olursa olsun kayıtsız şartsız sana destek vermeye çalışıyorum. Hep sana hak veriyorum. Yine de işittiğim azarın, yediğim tokatın haddi hesabı yok yaban.
Yalan söylüyorsun. Yalan!
Söylemiyorum sevgilim, söylemiyorum. Ancak ben hiç karşı çıkmazsam birazcık olsun istikrarlı bir ilişki yaşayabiliyoruz. Ne yapabilirim aşkım?
Zorladım ama yemedi. Haklısın. Naksiyim bugün biraz. Bugün heyheylerim bayağı bir üzerimde. Mazur gör yavrum.
Niçin sevgilim? Senin için bütün züppe dostlarımı, bütün sosyeteyi davet ettim. Züppelerden züppe beğen, seç beğen tokatla aşkım. Yeni yılın kutlu olsun.
Ne?
Bu gece vur tokatın beline, sosyete inlesin tey tey.
Ne?